Asrın felaketi olarak nitelenen 6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta ağır hasarlı binaların yıkımı devam ediyor.
Bakılmaz mı gözden dökülen yaşa? Gör ki neler geldi of o garip başa.
Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerde ağır hasar alan binaların yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları sürdü. Dulkadiroğlu ilçesi Aslanbey ve Güneşevler mahallelerinde depremlerde ağır hasar alan binalar iş makineleriyle kontrollü yıkıldı. Yıkımın ardından çıkan molozlar kamyonlarla enkaz döküm alanlarına taşındı.
Bir sağıma baktım, bir sol yanıma, yüreğim sızladı. Ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne, ağladım anne.